Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda yeni bitkilerimiz geldi. Şu şekilde göstereyim bitkilerimizi. Birazdan açılışını yapacağız. Bitkileri aldığım site akvaryumbitkicim.com. Hemen sağ üst köşeye ve açıklamalar kısmına koyacağım. Oradan gönül rahatlığıyla alabilirsiniz bitkileri. Gerçekten hızlı geliyor bitkiler. Arkadaşlar o siteden alırsanız eğer, yani satıcıdan dolayı. Hem de bitkilerin formu gayet bakın. Hatta bu uzundu. Buradan koptu. Yeni bakın filiz verdi buradan. Buradan yeni filiz attı. Buradan yine diktim burayı. Aynı şekilde sanırım bunun ismi Rotala. Yanlış biliyorsam yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bakın burada aynı şekilde uzundu. Kestim. Buradan diktim, yeni filiz verdi. Aynı şekilde bacopa diyor sanırım bunlar. Bunların ismi. Bakın şuradan yine bir filiz verdi. Mikralarımız sağdan soldan kök çıkardı. Ben de oralardan kestim. Bu şekilde dağıttım. Difüzörümüz şu an böyle kalın parçacıklı. Çünkü karbondioksitimiz bitmek üzere. Bayağı bir gün karbondioksit verdi. Çıkışı da aşağıya verdim ki bakın şurada bir duraklama yapıyor. Şeyler, kabarcıklar. Hatta şöyle yandan da göstereyim. Bakın karbondioksitimiz burada. Bakın şu şekilde bir aşağıya doğru baskı yapıyor su. Java mosumuzu da göstereyim. O da bayağı bir filiz verdi. Şu şekilde bakın yeşil yapraklar yoktu. Sağdan soldan yeşil yapraklar çıkmaya başladı. Şimdi hemen ne gelmiş ne gitmiş bir bakalım. Ekim dikim işlerini yapalım. Ben tripod ayarlayayım. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, telefonu ayarladık. Şimdi açılışı yapacağız. Az önce geldi. Pazartesi kargoya verilmişti. Bir gün kargoda beklemek zorunda kaldı. Yetişemedim, alamadım. Ama çarşamba günü geldi elime. Bugün teslim alabildim. Tekrar söylüyorum. Bitkileri aldığım site. Yani bunları da aynı yerden aldım. Akvaryumbitkicim.com. Hemen yorumlar kısmına, sağ üst köşeye, açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Evet, bitkilerimiz bu şekilde nemli poşetlerin içinde geliyor. Herhangi bir zarar gelmesin diye havalı poşetlerde geliyor. Burada arkadaşlar Monte Carlo ve tilki kuyruğu var.
Bunları bir kabın içine mi alsam? Çünkü bitkilere zarar görmesin diye şu şekilde ıslak bir peçete de geldi. Bakın. Yaprakları görüyorsunuz. Ne kadar canlı. Şimdi ben bunları bir kaba koyayım. Öyle daha net size gösterebilirim. Şimdi arkadaşlar, bunlar her lepistes, canlı doğuran besleyen türlerin olmazsa olmaz bitkisi, tilki kuyruğu. Bu bitkilerin ben ileride tabii ki hangi türlerde kullanacağınızı açıklayacağım. Canlı doğuran besliyorsanız eğer olmazsa olmaz bitki nedir? Tilki kuyruğu veya eledoğa'dır. Eledoğa yerine tilki kuyruğu da kullanabilirsiniz. Şu şekilde ben akvaryuma atıyorum. Birazdan dikimini yapacağız. Ve ne geldi? Hemen burada Monte Carlo'larımız var. Bakın bayağı bir yollamış. Şimdi az gözükebilir çünkü bu bir zemin bitkisi. Minik minik buralara diktiğim zaman bu kendi kendine üreyecek ve zemini böyle halı saha gibi kaplayacak. Dilerseniz ilk önce tilki kuyruklarını bir ekelim. Yani dikimini yapalım. Ekelim birazcık tabiri biraz değişik oluyor ama. Şimdi ben bunu nereye dikeceğim? Tam da şuraya arkadaşlar. Dış filtrenin şurasına sizlerle birlikte şu an direkt oraya dikimini sağlayacağım. Bir makas yardımıyla dallarını da ayırıyorum. Hemen şu şekilde bakın dallarını ayırdım. Direkt şu arka plana şu şekilde birincisini diktik. Hemen şu arka plana bu şekilde. Dikimi de basit. Bitkilerin bakımı da oldukça çok kolay. Yani bakın oldukça çok kolay. Yani fazla ışık istemeyen bir bitki. Fazla karbondioksit istemeyen bitki. Gübre istemeyen bitki. Öyle bakımı gerçekten çok kolay. Tabii ben bunları bu şekilde kuma direkt gömüyorum. Bunlar gürleştikçe bu zemini biraz daha toplayacağım. Şu anlık sadece bitkilerin köklenmesi adına bu şekilde yapıyorum. Şu şekilde bir kökümüz daha var.
Onu da şuraya ısıtıcının dibine burada sıkıntı çıkar mı bilmiyorum. Tam ısıtıcının oraya diktim. Sizce nasıl oldu? Yani bitkilerin bu şekilde dikimi. Yani bu bitkileri burada çoğalacağını düşünüyorum. Burada arka planda. Tabii sağdan soldan filiz verdikçe, kök saldıkça ortam değişecektir. Şimdi Monte Carlo'larımızı dikelim. Onu da şu şekilde dikeceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde bakın. Parçaları ayırdım. Köklere fazla zarar vermeden. Şöyle göstereyim en azından. Parça parça. Bakın şöyle benim de cımbız var. Tabii bu bitki cımbız değil ama elektronikle kullandığım bir cımbız. Şu şekilde köklerini ayırdım fazla zarar vermeden. Şimdi şu zemine bunları ekmeye başlayacağım. Şu tarafa ekeceğim. Hemen şu alanı bir denemek adına. Bu kısmı aniden geçebilirim. Direkt ekilmiş halini gösterebilirim veya hızlandırılmış çekim olarak izleyebilirsiniz. Çünkü birazcık uzun sürecek. Arkadaşlar bitkilerimizi ektik. Telefon kapandığı için çekemedim. Şimdi tilki kuyruklarımızı köşeye ektim. Bunu gördünüz beraber. Buraya da Monte Carlo'larımızı ektim. Böyle parça parça. Birazdan tekrardan düzenleyeceğim. Bakın yani bunların bir önemi yok. Bunlar zaman geçtikçe yayılacaklar, büyüyecekler. Zaten her tarafından saçak atmış. O yüzden nasıl dikersem dikeyim bir şekilde tutunup toprağa yani kuma ineceklerdir. Şöyle uzaktan da göstereyim. Bence şunları çok sevdim. Sizler de alabilirsiniz. Bayağı da güzeller. Yeşil, çok yeşiller ha. Yani şunların yanında bence bu mu bu mu? Tabii ki değerli olarak bu. Bu büyüyünce daha iyi bir görsel olacak ama bunlar da güzel. Tilki kuyrukları. Şu an akvaryumumuzda bayağı bir yeşillendi. Şöyle göstereyim.
Bu bitkileri nereden aldım tekrar söylüyorum. Akvaryumbitkicim.com. Ya çünkü bana da soruyorsunuz. Buradan söyleyeyim. Hemen sağ üst köşeye linkini de koyacağım. Açıklamalar kısmına linkini de koyacağım. Direkt oradan satın alabilirsiniz. Yanlış hatırlamıyorsam salı günü, yani bu geçen salı kargoya verildi. Pazartesi de olabilir. Aslında dün gelmişti elime. Ama ben alamadım. Evde olmadığım için. Bugün gidip aldım geldim. Herhangi bir bitkilerin formunda herhangi bir sıkıntı yoktu. Zaten videoda görmüş olduğunuz gibi havalı poşetlerde geliyor. Şu şekilde üstten de kuş bakışı size göstereyim. Bunlar bu şekilde yayılacak. Parça parça diktim. Işığımız da bakın 90 derece mercekli olduğu için zemin bitkisi için çok uygun. Şu anlık bir durum bu şekilde dostlar. İlerleyen günlerde gübrelerimiz gelecek. O zaman da yeni bir video çekeriz. Açıklatırız, açıklarım. Bunlar geliştikçe videolarımız daha güzel olacak. Bu akvaryumu bitkili akvaryum haline yavaş yavaş getirmeye başladık. Bitkiler geliştikçe işte şu bitkiyi alırım buraya ekerim, bunu alırım buraya ekerim. Bir akvaryuma adapte olsunlar, otursunlar. O zaman daha kolay yer değiştirme yaparız. Çünkü şuradaki bitkilerin yerini sevmedim. Onları toplu bir şekilde dikmeyi planlıyorum. Java mosumuz da yeşilleniyor. O da bu şekilde çiçek gibi açacak, burayı büyütecek. Durum bu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.